Evet arkadaşlar. Çanakkale Açık Hava Hastanesi'ne geldik. Burayı size göstermek istiyorum.
Alçıtepe köyündeyiz bu arada.
Alçıtepe Köyü. Rehberimiz de Evink Hanım. Gerçekten mükemmel yapıyor işini. Bizleri bilgilendiriyor, gezdiriyor burada. Kendisine çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şöyle sizi de alayım isterseniz kısaca bir.
Merhabalar.
Aynı anda eşim de birlikte.
Merhaba.
Evet. Şimdi ben susacağım. Evink Hanım anlatacak bize buralarını.
Burası Çanakkale Muharebelerinin aslında tüm duygusal yönünü gösteren bir bölüm. Buraya gelip de duygulanmamak çok da mümkün değil. Hissetmek lazım ki tarihi koruyabilelim. O yüzden buraya gelen her ziyaretçinin çok farklı duygularla ayrıldığını bizler biliyoruz. O yüzden siz de buyurun gelin. Size de dilimiz döndüğünce buranın tüm güzelliklerini, o ruhaniyetini anlatmak isteriz. Bazen bizim de dilimiz susuyor, kalbimiz konuşuyor. İşte burası da onlardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi askerlerimizin düşmana karşı topla tüfekle mücadelelerinin sadece bir kısmı. Uykusuz geçen geceler sadece vatan için. Sadece vatan için. Yine gördüğünüz gibi bir mutfak bölümü. Askerlerimiz için yapılmış gene. Temsili tabii bunların hepsi değerli misafirler. Şöyle bir yaklaşalım. Öyle lüks koltuklar falan yok gördüğünüz gibi.
Evet.
Bazen bir ağacın altı, bazen bir gövdesi. Yaşayabilmenin mucize olduğu savaş, Çanakkale Muharebeleri. Çadırlarımız gördüğünüz gibi. Burası çayhane olarak geçer. Evet, şimdi size burada kısa bir anekdot anlatacağım. Hüseyin Bey çekimini yapsın. Yaralı askerlerimize müdahale anını gösteren temsili bir durumdayız. Evet.
Kiler olarak kullanılan yerlerden bir tanesi gene. Şimdi siz beni çekin, ben bir Salih Dörtbudak adlı doktorumuzun başından geçen bir acı anısını sizinle paylaşmak istiyorum. Hastanelerde görevli birçok doktor var. Bunların hiçbiri parasal boyutla gelmemiş buraya zaten. O kadar çok yaralı var ki hangi doktor hangisiyle uğraşsın bilemiyor. Öyle şimdiki gibi morfinler falan da yok. Herhangi bir müdahale edileceği zaman askerlerimizin ağzına bir keçe, tahtaya sarılmış bir keçe parçası veriliyor. Hani can acısını bir nebze olsun azaltmak için. Salih Dörtbudak'ın önüne o müdahale anında bir tane asker getirilir. Organları dışarıda, yüzü gözü paramparçadır. Bacağında her yerinde ağır zayiatlar vardır. O zaman doktorlar çok ağır yaralıları bir kenara alırlarmış. Öncelikli hedefleri tedavi görüp tekrar cepheye gidebilecek olan askerleri tedavi etmekmiş. Tam askerlere, sedye taşıyan askerlere bu askerimizi bir ağaç gölgesine götürün derken sedyeden bir ses yükselir. Baba, baba der. Hemen sedyeyi geri çevirir, yüzünü gözünü temizler. Bir de bakar ki sedyede tanıyamadığı kendi oğludur. Ondan habersiz savaşmaya gelmiştir ve çok ağır yaralıdır. Gözünün yaşını siler ve oğlumu götürün en yakın ağacın altına, gölgeye koyun, onunla da ilgileneceğini söyler. Saatler sonrasında onun yanına gittiğinde artık oğlu çoktan şehit düşmüştür. Yani burada oğlunu şehit vermeyi göze alacak bir sürü doktorumuz, bir sürü sağlıkçımız görevlidir. Hepsinin ruhları şad olsun diyoruz değerli misafirler.
Teşekkürler.
Bunlar yaralıların kayıt altına alındığı etüv fırınlarımız bunlar. Kıyafetlerin dezenfekte, bitten pireden arındırıldığı yerler.
Alay imamları, alay müftüleri aynı zamanda askerlere moral veren insanlarmış. Kolay değildir yaralanmak ya da ölüme hazırlanmak. Vatanın her karış toprağı gerçekten şehitlerimizin kanlarıyla sulanmıştır. O yüzden bu vatana sahip çıkmak hepimizin boynunun borcudur diye düşünüyorum. Biraz önce de dedim ya, kumandanım bu tetik basmıyor, bu tüfek bozulmuş dediğinde kumandanın oğlum tetikte bir şey yok, senin parmağın kopmuş. Kumandan olsun, öbür elimin parmakları var ya diyenlerin kazandığı topraklardayız. Dediğim gibi o zamanlarda ağrı kesiciler falan çok fazla yok. Çok ağır yaralı, çok acı çekenlere ancak verilebiliyor. İşte bunlar gene hastane olarak kullanılan, evet, yaralı askerlerin tedavi edildiği yerler.
Koğuş.
Evet, aynı.
Ay ayağını kaybetmiş.
Siz zannediyor musunuz ki <clears throat> şimdiki gibi 5 kiloluk su şişelerinde içtiğimiz su kadar lezzetli sular vardı? Hayır, kuyu suları vardı. Öyle ki beklenilen sular kireç tutardı. Pis kokulu sulardı.
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Bu yayını burada kapatıyorum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı Evink Hanım?
Biz buradayız. Siz de buyurun gelin.
Evink Hanım'ın telefon numarasını videomun altına yazacağım. Arzu eden arkadaşlar, izleyiciler Evink Hanım'dan irtibata geçebilir, arayabilir. Gerçekten rehberliği süper.
Güzel tanıtıyor, anlatıyor. Tavsiye ederim. Tek başınıza gelmektense bir rehber, şöyle ben kendime çevireyim de, bir rehberle birlikte gelinmek, burada bilinçli şekilde gezmek daha güzel oluyor. Görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.